Tamam ben bilmem, bitiyor, bitti, az kaldı. Şu şey var yani, Fela Mustafa Ali, onu taklidini yapacağım.
Ana benim taklidimi yapacaksın.
Yapma bakalım nasıl olacakmış.
Yaptın mı?
Yaptım.
Ama eşeğin arkasından biraz ayıp olmuyor.
Şapkayı değiştiririz. Evet, sevgili seyirciler. Şimdi Çankırı Şabanözü Mart köyündeyiz. Hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hadi gidelim Osman, gidiyoruz, gidiyoruz. Hadi.
Sıradaki adayımız neredeyse profesyonel ama onun da giyimine takmazlar mı?
Vallahi ağam herhalde doğru düz bir yarışmacıya benziyor. Ya nereden birdenbire gelmiş, giyinmiş, kuşanmış. Adın soyadın ne?
Seyit Ali Demirel.
Seyit Ali Demirel. Ağam, sayın jüri heyeti dinleyelim mi?
Atım Arap'tır benim aman aman, aman da yüküm şaraptır benim vay vay. Haydi de yüküm şaraptır benim vay vay. Al sana fındık fıstık, biraz olsun yastık. Çürük mürü çıktı fıstık. Koçum!
Ne diyorsunuz? Ağam ben sana söyleyeyim.
Söyleyişi güzeldi, elbisesi hiç hoşumuza gitmedi. Köy yerinden geldim adama böyle elbise yakışmaz.
Hayda. Aa, yine bir şey buldu. Elbisenin rengi hoşuna gitmemiş. Seyit Ali abimizi alkışlarla uğurluyor. Vallahi birinci sen olacaksın galiba. Bir şey diyeceksin.
Jüri üyelerinin takdirine bırakıyorum.
Vay Allah vay, ne kadar güzel değil mi? Ne kadar centilmen bir yarışmacı. Hayret değil mi? Bak kıymatını bilin. Deminden beri delilerle uğraşıyor. Sen şimdi bu halle star mı olacaksın?
Olabilirse bakalım. Hani var ya Hazer Bülbül abinin.
Ne diyorsunuz jüri heyeti? Ben bir şey diyemeyeceğim artık. Ne diyorsunuz?
Yorum yok.
Jüri heyetinin nutku tutuldu.
Bugün şansımız deliden kelden gidiyor. Bir de böyle titrek sürtüye bakalım ne söyleyecek, ne yapacak.
O gözlerin elasından, elasından yakıyor beni, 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 yakıyor beni, yakıyor beni. Gözümdeki yaşımı silemedim, silemedim. Ben senin kıymetini bilemedim, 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 bilemedim kıymetini. Aman gözyaşını silemedim, aman. Amanım seni gördüğüm yerde gözü yüzüm benim canım oy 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 oy. Kalbur. Gördüm seni gülüm gördüm.
Bu kadar mı? Evet, alkışlıyor. Dur. Şunu söndürün kardeş. Bir dakika abi. Bak bir, şunu fişten çekin.
Lan fişini çekin. Ha. Doldu bu. Evet. Sayın jüri heyeti. Ben bir şey demiyorum artık. Sözü size bırakıyorum. Şöyle jüri heyetine geleyim. Evet. Murat abi ne diyorsun?
Hep hasta gibi birazcık.
Ne?
Hasta gibi iyileşir mi acaba?
Hastane kafadan sakat oldu belli de.
Bir rahatsızlık var. İyileşir mi acaba?
Bilmem. Sende bir rahatsızlık var mı?
Kafam ağrıyor.
Kafası ağrıyormuş. Ne diyor?
Elektrik faturası ne kadar geliyor acaba şahsen?
Elektrik faturan ne kadar geliyor?
Elektrik kaçak. <laughs>
Son yarışmacılarımızı getiriyor alkışlarınızla. Oo. Bir dakika. Hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk abi.
Yengeyle mi geldin yarışmaya?
Ha, hanımı da getirdim.
Hoş geldin bacım.
Hoş bulduk.
Son yarışmacılarımız karı koca. Ne güzel değil mi? Burada bile beraberler. Ama bu jüri kesin bunları ayırır.
Güzel mi?
Güzel, güzel. Tamam. Kes, kes. Ya bu avrat bu aşığı sollar. Avrata bak fingir fingir.
Kalk ayağa kalk.
Ne diyorsun lan sen benim hanımıma laf atıyor ya?
Senin hanıma fingir fingir dedi.
Öyle olur mu fingir fingir ya?
E canım sen de oynatıp durup diyorsun, manda diyorsun, bilmem ne diyorsun. Biz bir şey deyince ya, bir şey deyince niye bozuluyor?
E benim hanımım her şeydirim ben.
Hadi.
Kucaklarımda size ne ya Allah Allah.
Ben demiştim size değil mi?
Ha, ne diyorsun?
Ya sokak ortasında kucaklayacak hali yok. Ne yaparsan yap da sokakta yapma yani. Milletin içinde yapma. Git evinde ne yapıyorsan yap.
Aa, çok bozuldu yani. Hadi güle güle. Baksana ana.
Hayret, jüri birinciyi seçecek. Bakar mısınız nasıl çalışıyorlar?
Birinci yapıp başımızdan atmak için Murtaza'yı çağırıyor karısıyla. Tebrikler.
Tebrikler. Ne oluyor ya? Kardeşim baksana. Estağfurullah, niye elimi öpüyorsun ya Allah Allah. Neler hissediyorsun, birinci oldun?
Çok heyecanlıyım. Hissetmiyordum hiç birinci olacağımı.
Artık siz köyün starısınız. Ağam, köy bunlardan kurtuldu mu şimdi?
Kurtuldu sayılır.
Onun şerefine bir alkış. Alkışlayın. Estağfurullah. Hadi güle güle.
Dilin gitmiş gördün mü? Rengin solmuş gördün mü? Benim gömmüş gördün mü? Gördün mü? Gördün mü?